Selamünaleyküm millet, ne haber, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben Mehmet, ben gayet iyiyim sürekli. PUBG Mobile'de yeni bir seri başlatıyoruz. Arkadaşlarımızla birlikte parkurda koşacağız. Eğlenceli bir video olacak bizim açımızdan da. Berat, sence parkuru kim kazanır?
Tabii ki de ben. İmkanınız yok yani kazanmaya.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Kendine güveniyor musun?
Her türlü tokatlayıp geçeceğim.
Bakacağız sonuca. Bakacağız.
Tabii ki de yani.
Astar kanka, sence kim kazanır? Astar'ın mikrofonu yok galiba. Güney kanka, sence kim kazanır?
Berat kazanabilirsen de kazanabilirsin kanka.
Aa, Berat'la ben diyorsun ha.
Yani bilmiyorum.
Kendine güveniyor musun?
Güveniyorum. Herkese bol şans.
Sugar kanka, sence kim kazanır?
Ben de.
Sesin gelmiyor. Sence kim kazanır kanka?
Kanka kazanır ya.
Oğlum sesin çok kesik kesik geliyor şu an. Kendine güveniyor musun?
Kazanacak o.
Burak kanka, sence kim kazanır?
Hani güveniyorum da güven.
Aga bunu kaçarı yok, tamam mı bak bu round bende, imkanınız yok almak için. Yani kardeşim Arslan Mobile olarak ben bu parkuru ilk bitireceğim, haberiniz olsun. Yani kaçar gider yok aga.
Aga, YouTuber'lar kapışıyor gibi bir şey oldu.
Öyle diyor. Burak öyle diyor Burak.
Bu bir savaş ilanıdır.
Burak öyle.
Bak 3'e kadar sayıyorum.
Burak öyle.
İddialı.
Hayvan gibi kapatırım ben 3'e kadar saydıktan sonra. Oğlum parkura başlamayın. 1, 2, 3 başladık aga. Aga geçmiş olsun size.
Hile var, hile var, hile var.
Size geçmiş olsun. <laughs> Aga ben 3'e kadar sayarım demiştim. 3'e kadar saydım. Arkamdan kim geliyor?
Ananı oy düşüyorum.
Hocam arkamdan biri çok yakında ama.
Ananı düştüm ya.
Aga siz daha parkurun başında düşüyorsanız.
Harbi ya.
Geliyorum, bekle beni.
Hocam.
Beni ta en baştan attı.
Ananız.
Anasını düştüm. Aa hayır ya. Abi şurada bir bakın şimdi nasıl depar atıyorum. Hop güm. Oğlum burada niye yavaşladım ben? Ben burayı geçersem bu arada gerisi kolay. Hop şuradan da atladık mı?
Buraya başlıyor. Bura niye böyle? Ananı avradım, düştüm.
<laughs> Arslan Mobile kanalının sahibi Burak Arslan düşmüştür arkadaşlar an itibariyle.
Düştüm ya.
Şu an birincilik Alp Mehmet'tedir. Koşuyor Sangaz. Aha kaptırdım ben. Hocam geliyor mu? Gerçi burası çok uzun. Daha bayağı bir parkur var. Hocam şöyle tutunduk mu?
Burası çok sıkıntı ya. Bu ne?
Oğlum elim ayağım titremeye başladı lan.
Hayır.
Aha geçtim orayı.
Ya düştüm ya.
<laughs> Güney düşüyor aga. Oğlum kimse niye konuşmuyor? Böyle olmaz bak. Ben ta pembe şeylere
Arkandan
Ya oğlum ben
geldim.
geliyorum oğlum ben, bekle.
geçemiyorum.
Q fokus şu anda.
Full focus ha. Hocam Berat çok iddialıydı aga.
50 metre fark yemişim Burak'tan ya. Bu ne?
Berat yapıyordu bu sporu da. Berat benden de iyi yapıyordu hatta. Berat niye geride kaldı?
Lan Berat yapma lan, hayır.
Aa kazanana aa Berat aşağı düştü.
Ananı düşüyordum.
Bak Berat'a nazar değdirdim aga. Benim nazarım değil. <laughs> Berat düş.
Ben kendimi kurtardım.
Tam bir tane kalmış. Allah böyle cezası versin. Tam bir tane kalmıştı ya. Geçiyordum ya.
Aga be, son bir tane kalmış adam yere düşmüş. Böyle olmaz ki.
Arkandayım, arkandayım, arkandayım. 30 metre var.
Ha, harbi mi diyorsun? Oğlum 30 metre çok lan.
Şimdi duvar
Ananı avradım, düştüm ya.
Aha. <laughs> Reis birinciliğimi ilan ettim ben şimdiden.
Nasıl nazar değdi oğlum?
Oğlum buraya geçtim ben.
Aha çıktım. Oğlum ben şişme botlara kadar geldim ha. Haberiniz olsun yani.
Oha. Alp Mehmet bir şey yapmıyor ki.
Aga ben düşmüyorum ki.
Ananı avradını ya.
Anasını düştüm. Aa,
Çok korktum bir anda, acayip korktum.
düşmedim. Oğlum bendeki balı göreceksiniz var ya. Öyle bir tutundum ki son anda. Hocam burayı da geçer miyim? Tamam. Şu şişme botlar birazdan biter. Bu arada en zoru şişme botlarla şu yeşil konteyner çok zor aga.
Lan lan lan. Ananı avradını ya. Düştüğüm yere bak ya.
Şişme botlarla yeşil konteyner çok zor. Gerisi biraz kolay.
Öyle bir düşmüşüm ki.
Hocam nerede kaldınız? Kazanana 3 motor atıyorum dedim. Ben kazanırsam artık motorlar cebimde kalır.
<laughs>
Oğlum <laughs> psikolojisi bozuldu la bizim takımın.
Düşürdüm birini ben.
<laughs> Millet birbirini düşürüyor artık.
4 numara. Hayır çekil başta. Lan çekil.
Aa çıktım.
<laughs>
Ya oğlum ne oluyor ya?
Çöp kutusuna kadar geldim ha ben. Hocam ben buradan sonra depara atar giderim sona kadar, haberiniz olsun.
Ya hayır ya.
Oğlum değişik bir masa var burada.
Yatak ve her yere geçemedim ya.
Şu an değişik masaya kadar geldim ben. Değişik bir masa var, oraya kadar geldim ben.
Tutmuyor, tutmuyor.
Aga <laughs> karakterin maldır herhalde. Diyecek bir şeyim yok şu an. Aa buraya da geçtim. Hocam şöyle tırmandık mı?
Ya yeter ya.
Bu botlar çok zor lan.
Botlar derken? Hocam herkes çok herkes çok.
Şu bot var ya şey. Mavi bot.
Anasını aşağı düştüm. Bir şey diyeceğim, şu atla tırmanı ayır yapacağım. Atla tırmanı ayır yapmayınca tırmanmıyor orayı. Biliyorum orayı çünkü hemen oraya ayır yaptım bilerekten. Başka türlü tut.
Yeşil konteynere geldim lan.
Oğlum dur.
Abi ben burada takıldım ya.
Anasını satayım, ben de burada takıldım. Çıkmıyor.
Ananı avradını ya.
Karakter zıplamıyor. Karakterin mallığına gel ya.
Ağlama hadi oyna.
Hadi be. Şuraya geçersen bu arada beni tutamazsınız ha.
Abi ben çok zorluyum.
Sona kadar uzarım ben. Hocam.
Ben sonuncuyum lan.
Hocam.
Oğlum ben sonuncuyum, bu ne?
Bu ne oğlum?
Ya.
Karakter tutmuyor aga, tutmuyor. Karakter mal anasını satayım. Bak her şeyi yapıyorum.
Neredesin lan bu Oy son anda. Hadi. Hadi geçin şu yatağa. Lan hadi artık. Delireceğim ya.
Yataklı yerde bug var ya.
Aga asıl burada bak var. Sen gör, karakter tutmuyor, tutmuyor.
Geçilmiyor.
Bu nasıl iş?
Selamünaleyküm. Arkana bak arkana.
Aga karakter sonda tutmuyor, tutmuyor. Sona kadar çok rahat koşuyorum. Sonda karakter tutmuyor. Hocam tutar mısın artık?
Ya delirdim delirdim.
Ya tutmuyor, tutmuyor.
Yemin ederim delirdim ya şunu oynarken.
Tuttu mu seninki? Abi benimki sabahtan beri tutmuyor. Başlarım böyle işe ha.
Tuttu benimkini, hadi gel bekliyorum.
Ya bak sırf.
Bekliyorum, gel gel bekliyorum.
Harbi mi diyorsun? Benim karakter oğlum bak yapma yapma, tutmuyor. Karakter tutmuyor zaten.
Gel gel.
Aa tuttu kanka, reis yapma. Reis yapma ha.
Lan abi.
Oğlum Arslan Mobile dur. Anasını dur, atla birleştir ayırmam lazım benim. Atla birleştir ayırmam lazım. Nerede o? Aman birleştirdim ha.
Ben bir düşmüşüm. Delireceğim ya.
Oğlum ben neredeyim? Geri eski yerime geldim ben. Ya lanet gelsin ya.
Hadi abicim, hadi abicim.
Şu an çok saçma bir şey oldu var ya. Beni eski yerime geri attı ya. Ya var ya oyun.
Kolaysınız abi, kolay kolay. Çerez, mayonez, protez, tentes.
Abi karakter o kadar mal ki 40 yılın başı bir kere tuttu, ondan sonrası yok ya.
Sana ne çarptı?
Bak 3 numara da geçti beni, lanet gelsin ya. Ya oğlum karakter artık zeki ol da çık şuraya.
Çok kolay da burası. Tık tık geçiyorum.
Lan 3 numara dur, beni sıkıştırma. Zaten karakter ha.
Sen
Allah'ıma şükürler. Hocam bu saatten sonra beni tutamazsınız, haberiniz olsun. Geliyorum lan.
Ya tut. Tutmuyor. Berat bloklar yapacağım işe böyle.
Anne avradım, düştüğüm yere bak ya.
<laughs> Oğlum bizim takım da birbirini blokluyor. Hocam ben Burak Arslan'ı geçersem gerisi kolay. Burak Arslan var sadece önümde. Yo lan Ars.
Ananı oğlum bu şeytanım abi şey var, çok zor ha, haberin olsun.
Kanka sen ne kadar ilerledin? Çimleri geçtin mi çimleri?
Aa, çimlere geçtim, mavide kaldım ya.
ben
Geçemiyorum maviyi. Farklı mavi.
Harbi mi diyorsun?
Mavi konteyner tarzı bir şey var böyle.
Kanka yetiştim ha.
ben kaç
Haberin olsun, yetiştim yani. Geldim, arkandayım.
Ya gene düştüm ya.
Allah'ıma şükürler olsun. 3 motor cepte mi kalıyor?
zor değil, zor ya, burası zor değil.
Hocam bu son parkur ha.
Allah belasını versin buna. Zor.
Oğlum ben niye geçemiyorum bu havuzlu yere? Berat da yanında mı? O kim? Berat değil mi? Aynen. Berat da bir havuzlu yerde takıldı.
Lan çık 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 çık.
<laughs> Ne oluyor?
Aga birinciliğim kutlu olsun. Lan!
Hadi be, düştüm oğlum.
Aa!
Sonuna düştüm abi ya.
Abi!
Hayır ya.
<laughs> Bu emojiyi benden başaramazsın diyenlere gelsin.
Ya yapma ya. Sonuna düştüm ya.
3 motor cepte kaldı. Şampiyon belli. Easy win easy. Millet videomuz böyleydi. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Seviliyorsunuz. Videoya bol bol like, yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.